Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında pişmiş fırın sütlaç yapacağız. Rengini gördünüz, dokusunu, kıvamını da gösterdim. Nasıl hazırlamışım? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Küçük bir çay bardağının yarısı kadar pirinci yıkadım. Suyunu süzdüm. Uygun bir tencerenin içine aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı su ekleyerek kısık ateşte pirinçler iyice açılıp yumuşayana kadar güzelce pişirdim. Kaşığın ters tarafıyla biraz ezdim. Kırık pirinç kullanırsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Bizde olmadığı için bütün pirinç kullandım. Pirinçler güzelce piştikten sonra üzerine bir litre soğuk süt ekledim. Karıştırdım. Bir yemek kaşığı mısır nişastasının üzerine yarım çay bardağı su ekledim. İyice karıştırdım topaklanmaması için. Evet, bu şekilde biraz daha kıvamını arttırmış olacağız. Sütlacımız da tamamen pişti, görüyorsunuz. Şimdi nişastamızı da ekledikten sonra kıvamını alana kadar pişiriyoruz. İyice piştikten sonra en sonunda bir su bardağı toz şeker ekliyoruz. Karıştırmaya başladım. Görüyorsunuz. Ocaktan almadan önce bir paket şekerli vanilin ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Bir taşım daha kaynattıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Şöyle küçük fırın kaplarının içine yeteri miktarda dolduruyorum. Bir fırın tepsisinin içine bırakıyorum. Sütlaç yapımında en önemli nokta şekerini önce bırakmamanız. Yemek yapmaya ilk başladığım yıllarda şekerini önce katmıştım. Ne kadar kaynattıysam kesinlikle pirinçler yumuşamıyordu. Sonra anneme sorduğumda önce şeker katılmaz demişti. Bu da önemli bir püf noktası. Şeker en son pirinçler yumuşadıktan sonra katılır. Aşure yapımında da bu böyle olmalı. Çünkü şeker pirinci sertleştiriyor. Evet, iki parça limon kabuğu ve bir su bardağı su ekledim fırın tepsisine. Sadece fırının üst gözünü yaktım. Çok fazla yanık sevmediğimiz için bu görüntü yeterli. Bizim çocuklar dışarıya çıktıklarında fırın sütlaç yemeği çok seviyorlar. Bugün benden yapmamı istediler. Hemen yaptım. Üzerine fındıkla fıstıkla süsleyebilirsiniz. Veya hiçbir şey kullanmadan da afiyetle tüketebilirsiniz. Soğuk yiyince daha güzel oluyor ama sıcak da afiyetle tüketebilirsiniz.
Buraya kadar da izlediyseniz, videom faydalı olduysa lütfen beğenip abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Evet, kıvamı da görüntüsü de gayet güzel oldu. Şu anda akşam olduğu için belki rengini tam olarak gösteremeyebilirim fakat rengi de tadı da müthiş oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.